Aziz vatandaşlarım, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma ruhu taşıyan, birlik ve beraberlik duygularını daha yoğun hissettiğimiz güzel zamanlardan olan bir Kurban Bayramı'na daha ulaştık. Bizlere sorumluluk sahibi insan olduğumuzu hatırlatan, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizi de görüp gözetmemizi telkin ve tavsiye eden bu güzel bayramı, Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Bizleri sağlıkla, huzur ve mutlulukla bir bayrama daha eriştirdiği için Cenab-ı Hakk'a hamd ediyorum. Değerli vatandaşlarım, kelime manası Allah'a yaklaşmak anlamına gelen kurban, İslam alemi için büyük bir lütuf ve rahmet günüdür. Allah rızası için maddi fedakarlık yaparak manevi iklime vesile olma gayesi taşıyan kurban, insanoğlunun kendisine verilen nimetleri başkalarıyla paylaştığı, Allah'a olan şükran borcunu yerine getirme hazzı yaşadığı özel bir ibadettir. Büyük bir şuurla eda edilen kurban, hem dini hem dünyevi mana ve hikmetler ihtiva eden insanlık tarihi kadar kadim bir ibadettir. Sosyal adaletin tesisinde önemli katkıları olan kurban ibadeti, toplumun her ferdine dayanışma ruhuyla tıpkı bir okul gibi öğretici olur. Bu mübarek bayram günlerinin kurbanla gelen sevincin, milletimizin huzur ve mutluluğunu arttırmaya vesile olmasını temenni ediyorum. Salgın sonrası kurban ibadetlerini hac farizasıyla taçlandıran vatandaşlarımızın ibadetlerinin kabulünü, sağlık ve esenlikle ailelerine kavuşmalarını temenni ediyorum. İnsanlığın bütün bayramların aziz dönemler olduğunu idrak ettiği, şiddetten uzak, sevgiye yakın, savaştan ari olarak barışa doğru yol almasını ümit ediyorum. Milletimizin infak gayesiyle ifa ettiği kurban ibadetinin kabulünü Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Şehit ailelerimiz başta olmak üzere ülkemizin güvenliği için görev başında olan askerlerimizin, polislerimizin, bütün güvenlik güçlerimizin, canlarımızı emanet ettiğimiz sağlık çalışanlarımızın bayram gününü vazifeleri başında olan bütün çalışanlarımızın, yurt içinde ve yurt dışında yaşayan bütün milletimizin ve İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyor. Bu bereketli günlerin bütün insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.